Bugünkü videomuzda evlenmek isteyen dindar bir kadının başına gelenlerden bahsedeceğiz. Bakın hikayenin sonunda ne oluyor? Hazırsanız başlayalım. Evlenmek isteyen çok güzel bir kadın vardı. Bu hanım çok dindar bir eş istiyordu. Öyle ki bu adam her gün Kur'an-ı Kerim'i hatmedecek, yılın her günü oruç tutacak ve geceleri uyanık kalıp sürekli ibadet edecekti. Bu kadın çok güzel olduğundan birçok talibi çıktı. Ancak hiçbiri bu istekleri karşılayabileceğini söyleyemiyordu. Ta ki bir adam çıkıp tüm bunları yapacağını söyleyene kadar. Böylece imam onları evlendirdi. Evlendikten sonra ilk gecenin ardından hanımı eşine baktı ki ne Kur'an hatmediyor, ne oruç tutuyor, ne de gece ibadetiyle uykusuz kalıyordu. Eşi ona biraz süre tanımak istedi. Birkaç hafta içinde belki durumu değişir diye düşündü. Fakat eşi durumunu değiştirmedi. Zamanla kendisinden boşanmak istedi. Bir süre sonra ikisi de kadı karşısına çıkarıldılar. Mahkemede kadı sordu. Evliliğinizin koşulları nelerdi? Adam ise şöyle cevap verdi. Benim her gün Kur'an-ı Kerim'i hatmetmem, yılın her günü oruç tutmam ve bütün gece Allah'a ibadet etmemdi. Bunları duyan kadı tekrar sordu. Peki bu söylediklerini yaptın mı? Adam ise sakince cevap verdi. Evet yaptım dedi. Duydukları üzerine kadı yalan söylüyorsun. Hanımın yapmadığını söylüyor. Bu sebeple de senden boşanmak istiyor dedi. Fakat adam tüm bu koşulları yerine getirdiğine ısrar ediyordu. Duydukları üzerine tekrar kadı sordu. Her gün Kur'an-ı Kerim'i hatmettin mi dedi. Adam evet dedi. Kadı ise şaşkına döndü ve sinirlenerek tekrar sordu. Nasıl, nasıl yapabildin? Adam tekrar gayet rahat bir tavırla her gün 3 kez İhlas suresini okudum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme göre bu Kur'an'ın tamamını okumaya denktir dedi. Duydukları üzerine şaşıran kadı peki nasıl bütün yıl oruç tuttun diye sordu. Bu soruya karşılık ise adam rahat bir cevapla şöyle söyledi. Ramazan orucunu ve 6 gün Şevval orucunu tuttum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme göre bu tüm yılı oruçlu geçirmek gibidir dedi. Duydukları üzerine artık kadı bir şey diyemedi. Adamın yalancı olduğunu söyleyemiyordu.
Son olarak tekrar sordu. Hanımın tüm gece uyuduğunu söylerken nasıl uyanık kalıp Allah'a ibadet ettin dedi. Kadı adamın bu sefer cevap veremeyeceğini düşünüyordu. Ancak adam gayet soğukkanlılıkla cevap verdi. Yatsı namazını cemaatle kıldım. Ertesi günde sabah namazını cemaatle kıldım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme göre yatsı ve sabah namazlarını cemaatle kılan tüm gece Allah'a ibadet etmiş gibidir, dedi. Kadı artık adama baka kalmıştı ve hükmü vermek üzereydi. Adama ve hanımına dönüp şöyle dedi. Davanız düşmüştür. Evliliğinizde hiçbir problem yoktur. İşte dostlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme uymaya çalışmak, hep onu hatırlamak, onunla rabıta kurmak, gafletten kurtulmaya sebeptir. Müslüman her işte şuurla hareket etmeli, adımını nasıl attığını, nereye attığını bilmelidir. Bu hikayemizden çıkarılacak ders ise, eğer samimiyetle uygulamak istersek İslam dini gerçekten de çok kolay. Unutmamalıyız ki ahirette azaplardan kurtulmak ancak Muhammed Aleyhisselam'a tabi olmaya bağlıdır. Onun gösterdiği yolda giden Allahu Teala'nın sevgisine kavuşur. Ona tabi olan Yüce Allah'a sadık kul olma saadetine erer. Peki siz bu hikaye hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlardan bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.